Arkadaşlar merhaba. C V T Hidrolik Tahsin ben. Bugün yeni bir ürünümüz var. Bununla ilgili bilgilendirme videosu çekeceğiz. Ürünümüz e, taşınabilir bir parmak hortum presi. Bu ürün nerelerde kullanılır? Bu ürün elektriğin olmadığı ya da hortumun sökülemediği yerler için seyyar olarak gidip orada hortum başlığını değiştirme işine yarıyor. Ürünümüz üç on altıdan bir parmağa kadar e, ürünleri preslemesini yapabiliyor. Ürün sıkmasıyla ilgili bilgi verelim. Ürünümüz manometre kontrolüyle sıkma yapılıyor. Ee, örnek vereyim. üç çeyrek bir ölçü için e, iki yüz bar bu ürün için sıkma ölçüsü oluyor. Veya daha küçük bir çeyrek ölçü için güç daha az ihtiyacı olduğu için e, bunun için ise yüz bar oluyor. Ürünümüzü bir deneme yapalım. yedi yüz barlık özel el pompamızla basıyoruz. E, maksimum beş yüz bara kadar basınç verebiliyoruz. beş yüz bardan sonrası kafa için tehlikeli. beş yüz barda da zaten bütün ölçüleri de basmış oluyor. Evet, şu an kalıplar kapattı. Şöyle ayarını yapalım. Şu an sıkmaya başlayacağız. Evet, saat yükselmeye başladı. Evet, boşaltma vanamızı açıyoruz. Ürünümüzü çıkartıyoruz. Basım şekli bu şekilde. Burada da her ürün için farklı kalıplar ve buralarında ölçüleri yazıyor. Her ürüne göre kalıplarımız değişmekte.